Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, şey Minecraft oynuyoruz. E, şey onun devamı geldi. Aslında yorum yapamıyorsun çünkü e, çocuklara özel olduğu için. Ama çocuklara özel yapmazsam yorum yapabilirsiniz. E, şey böyle bunu görmüştünüz. Hatta böyle ormanı yakmıştık geçen diğer bölümde. Böyle kaldı. Ama burada benim burada ağaç yok ama. Ağacın hepsi gitmiş, bu havada duruyor. Bakın havada durduğunu göstereyim. Yani havada durduğunu sanıyorum. Ben de daha bilmiyorum ama. Bir de rezil olurum. Bakın dibine girdim. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmuyor. Normalde bunu şimdi... Bakın hemen tutuştu. Bak hemen yanmaya başladı. Şöyle çıkayım. Bak aşağısı komple yandı. Bakın ama. Size bir şey göster. İnşallah olur ya. Yoksa şehir komple su basacak. Eyvah yanıyor. Oh oh mis mis mis. Aslında evet böyle bir deney var. Şöyle. Oha. Bari Allah. Lav lav. Lavla daha şey olur. Lav lazım. Aha. Şuradan akıtalım. Oh, bu böyle akar buradan herhalde. Şu tarafı da verelim böyle. Şu tarafı şöyle. Böyle. Bakın. Burada bitti. Artık burası baraj değil de.
Ee, Allah, başka ağaçlar da yakıyoruz bak. Orada bir şey mi yandı? Yüzde yüz orada bir şey yandı. Bir şey gördüm orada da. Ağaç yok. Artık dünyada ağaç diye bir şey yok. Bunun yanı falan da yanıyor boş. Oo, sese bak. Ne ses arkadaş? Bayağı ağaç gitti. Eyvah, tutuştular. Ne ara tutuştu? Nasıl tutuştuysanız? Hiçbir şey yapmadım ki ben. Kim yaptı ya bunu, gördünüz mü? Fu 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 fu. Hiçbir şey yapmadım ki ben. Nay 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 nay. Şöyle boşluklu yer kalmasın. Ağacın dalından da götürelim. Bu akar aşağıda. O çok güzel akıyor. Şu ağaçları da dolduralım. Etrafımız çok karanlık ve şurada örümcek var. Evim nerede acaba? Ben bu karanlıkta evimi... Aa, yanıyor yanıyor. Hı. Oh. İyice yandı. Burası artık havuz. Hem de lava havuzu. Burası birisi gelsin atlasın böyle. Şu an önsüzlük var benim. Böyle, böyle atlayacak işte. Oy şöyle. He, buranın işi bitti. Şuranın da işi. Burayı hep çakmakla yakmışım. Şurayı da, şu tarafları da, şu tarafı. Seni de küçük adam, küçük adam, küçük adam, küçük adam. Hmm. Aşağı doğru daha gidiyor.
Uf be. Tam bir şaheser doğrusu. Çok güzel oldu bence. Hem tahminim nasıl? Güzel değil mi? Allah aşkına şuraya bir bakın be. Şuraya bir bakın. Kimse böyle bir şey yapamaz. Tabii niye yapıyor? Benim öyle bir şey yaptıysam. Kocaman ağaç vardı. Ağaç ev yapardım işte. Ben dünyanın en, Minecraft'taki en büyük ağaç evi yaptım. Oy. Ama o gitti. Herhalde sildi birisi. Allah Allah, çık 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 çık. Artık her yer lav. Hiç kimse bana bir şey diyemez. Çünkü bu saatten sonra bir şey diyemezler. Çok basit bir cevaptı. Bu doğrusu ezberlenmiş. Benim evim nerede? Lava lava atarsam. Ay, hiçbir şey olmadı. Ne olabilirdi ki zaten? Bence bunu buraya, yatak buraya, buraya, buraya. En azından burada uyuyalım. Çünkü ıı, şey, evet, gündüz oldu ve yeni ev yapacağım herhalde ya. Evimi bulayım mı? Ben şurada evim de. Evet bak şurada. Ben yeni ev mi yapsam? Patlatıyorum bu eve. Görüşürüz ev. Evin her yerini T N T ile kapla. Her yerini ama her yerini. Sadece bir tane yerini değil. İlk şöyle tabandan başlayalım. Hmm, çok güzel oldu. Bak bu yarası kesin bir daha eve girecek ha. Yarası orada sıkıştı, yüzde yüz eminim. Tövbe tövbe. Gir lan içeriye. Hey. Uy. Adam kaçtı be. Kaçmanın işini biliyor. Ev dağıldı be.
Yanıyorum Fuat abi. Yanıyorum yanıyorum abi, çok yanıyorum. Oo, bayağı yandım. Oo, kaç kaç kaç. Bu şehirden uzaklaşalım. Bu taraflara gelelim. Bu taraflar en azından daha güzel. Evet, daha güzel. Hep inek kaplı. Eğer köy bulabilirsen köyde yaşamayı düşünüyorum ama ben pek köy bulabilirim gibi gelmiyor bana. İnşallah köyü bulurum. Normalde Minecraft'ta suyun o taraflardan böyle yüksek şey yerlerden geçiyorsun ama orada pek geçemeyebiliriz. Bir sürü yüksek ağaç var. Şimdi bu Survival modda olacak. Bir sürü ağaç kasardım. Bir sürü odun kasardım. Oo, bayağı ileride. Ben buralardan geçtiğim sanki diye hatırlıyorum ama yok yok, köy mü yok. Ben buraya ağaç ev yaparım. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, dediğim gibi elli abonede e, şey olacak. Ne, neydi onun adı? Daha güzel videolar gelecek. Görüşürüz. Bay bay.